Elimde iki tane toy box çikolata var. Şimdi çocuklara götüreceğim. İkizlere götüreceğim bunu. İçinde sürprizler var. Bakalım yiyince çocuklar ne olacak? Neye dönüşecek? Gidelim şimdi. Bakalım neredeler? Evet, çocukları buldum. Çocuklar. Bakın size ne getirdim. İki tane toy box çikolata getirdim. Durun hemen gelmeyin. Durun öyle hemen almıyorsunuz. Bak Miraç söyleyeceğim. Bunun içinde bir şey var anneciğim. Bunların içinde sihirli biliyor musun? Miraç abi durun kavga etmeyin. Bekle sana da var. Miraç şimdi var ya nasıl biliyor musun? Dur anneciğim bir sana anlatayım ne olduğunu. Şimdi elindeki sarı çikolata var ya. Sarı çikolatayı yersen eğer sarı biber kafa oluyorsun. Ya çocuklar dursana. Dursanıza. Ah, yeşil çikolata yiyen de brokoli yeşil kafaya dönüşüyor. Sen biber kafa mı olmak istiyorsun? Emin misin? Bence brokoli olsan daha iyiydi Miraç. Brokoli bu olacak o zaman. Zaten brokoliye benziyor annem o. Hadi ye bakalım. Açabildin mi? Açamadın mı? Seninkini de mi açalım? Seninkini sonra açacağım. Bekle abin ilk önce. Bir dönüşsün bakalım biber kafaya. Yiyor mu? Açtın mı? Bakayım. Bakalım sihirli çikolataların içinden nasıl bir şekil alacaksın Miraç? Aha bak gördün mü anneciğim, biber kafaya dönüştün. Anneciğim bak ben sana dedim ya sarı çikolata yersen biber kafa olursun diye. Ya ne kadar çirkin bir biber oldun sır Miraç sen böyle ya. Ne yapacağız şimdi seni? Bak ne yapalım biliyor musun? Seni değiştirelim şimdi. Ne yapalım? Yeşil çikolatayı ye, brokoli kafa ol. Ha ne dersin, olur mu?
Evet.
Tamam hadi gel. Sıraç'tan çikolatayı alma vakti. Nasıl alacaksın biber kafa? Sabırsızlanma anneciğim, seninkini de açalım bakalım. Sen nasıl bir brokoli olacaksın? Getir o paketi de açalım anneciğim. Getir oradaki paket, öyle değil bak. Getir paketi açacağım. Açacağım, açayım, mamayı ver. Ver açacağım şimdi, ver bana. Öyle açılmıyor anneciğim, verir misin? <laughs> Sıraca bak Miraç çok komik oldu. Al brokoliye dönüştü anneciğim, onu yiyince baksana kafasına nasıl oldu.
Evet.
Çok komik değil mi? <laughs> Baksana. Aa, Miraç sen çok... Çocuklar çok komik oldunuz ya. Şuna bak, brokoliye dönüştün resmen Sıraç. Ya aynı brokoli gibisin. Resmen brokoliye dönüştün annem bu kafam. Anneciğim arkamızda catnap var. Anneciğim abin ormanlıkta kaldı. Gidip ormandan abini almamız lazım Sıraç. Sıraç yürü, ormana gidiyoruz. Koş koş. Anneciğim abini almamız lazım. Ya sen daha park derdindesin Sıraç. Sıraç arkamızda catnap var diyorum sana. Bak göstereceğim şimdi sana bak. Gördün mü? Kaç anneciğim kaç kaç, yürü yürü. Şimdi şuradaki ormana gidip abini almamız lazım. Abin orada kaldı, oraya saklandı anneciğim. Abin şimdi şurada. Hadi yürü hemen oradaki ormana gidelim. Bak burada yol var. Yürü yürü. O yola gidelim Sıraç.
Kaçman lazım ama. Biraz hızlı hareket etmen lazım. Hiç Sıraç umurunda değil var ya abin. Gel buraya gel. Sıraç park vakti değil. Anneciğim Catnap arkamızda, abin saklandı orada. Bak ormanda abin kaldı. Hadi gel gidelim yürü. Sen sallanacak mısın Sıraç? Sen de daha hala park derdindesin. Sıraç anneciğim şu park sevdanı bırak artık, yürü abine gitmemiz lazım. Abin ormanda kaldı Mira Sıraç. Abin ormanda kaldı Sıraç. Abinin yanına gitmemiz lazım. Bak bu kayalıkların arkasında abin. Tepeyi açtığımız zaman abin var. Anneciğim yürü, abini kurtarmamız lazım. Sıraç hala parkta oynuyorsun ya. Hala parkta oynuyorsun. Sıraç sen gelmiyorsan ben gideceğim. Sıraç sen gelmiyorsan ben gideceğim. Bak dizin de ıslandı anneciğim, sana gidelim diyorum. Hala parkta oynamak istiyorsun Sıraç. Koş yürü. Koş. Bak burada giriş var. Oradan gidelim, abini alalım. Yürü bakalım. Koş yürü. De seni arıyorduk anneciğim kardeşinle birlikte. Sandık ki ormanlık alana gittin. Yerde yine oradaki dağa gittin sandım Catnap'ten kaçıp annem ya. Biz de Sıraç'la sabahtan beri seni arıyoruz biliyor musun park bak. Sıraç seni aramak yerine gitti parkta oynadı Miraç. Sonra üstü ıslandı.
Ya.
Biz de seni bulduk işte anneciğim, iyi ki geldin.
Tamam geldim anne, işte burada bir de saklandım da ben.
Tamam anneciğim hadi gidip evimize gidelim şimdi, tamam mı? Ya biz seni aradık, bir daha saklanırken bana haber ver.
Tamam. Tamam.
Hep seni yakaladı sandık, gittik dağa baktık, dağda seni de bulamadık. Hı ya.